Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas oynayacağız. Big Smoke'da kaldık, başlıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi GTA San Andreas serimiz başlamıştı. Bölüm 2'de 2'yi çekiyoruz. 2'de ne yapacağız bilmiyorum. Eve girmiştik, sonra ben oyunu kaydederek video işe Ryder sokağın ortası asırında yaşıyor. Tap abi, telefon geldi. Ne diyorsun abi ya? Enter bir konuşmayı yapmamak için enter diyor. Peki nereye telefon şey açıyorum ya? Evet abi, ben hemen Ryder'a gireyim. Saçını kestireceğiz bu adamın. İlk defa araba sürüyorum bu oyunda. İlk defa değil yani, videoda ilk defa. Yapacak bir şey yok. İlk defa oldu. Arkadaşlar, iyi araba sürmek için freninizi, gazınızı iyi tutun. Emre geliyor. Allahu Ekber. Drift yapayım dedim ama kaza arkadaşlar, kaza sebebiyatına olabiliyor. Regis diyor, hair careful. Ha, tamam abi, inelim. Berbere girmek için sarı ok şimdi git diyor. Ne diyor? Saç tıraşı olmak için işaret diyor. Cesar bıyık. Afro o ne bakalım. Bu ne ya? Bu top sakal yapabileceğiz mi ki? Yaptık. Nasıl olacak? Ya ben bunu sevdim ya, alacağım ya. Yalnız güzel olmuş yani. Kendi kendine gidiyor işte. Musa diyor, benim karnım acıktı diyor. Gidelim şuradan bir yemek alalım diyor. Adam sigarasını üfüttüre üfüttüre gidiyor ya. The wheel Start Cat Pizza Co.
Eğer yemek yemek ve enerji kaybedersin. Kırmızı kırmızı çabuk sönürler. Kazanır. Fakat çok fazla yemek yersen şişmanlarsın diyor. Bir de kusuyorsun arkadaşlar. Tab tuşuna basıp bu diyor. Tab. Tamam. Oha abi, kasımız çok az, şişmanlık çok yani. Ne verebilirsin abi bize? Ben şunu alacağım. Tamam abi. İyi doyduk ha. Adamın saça bak ha, değişmiş. Abi kaç, adam vuracak bizi. Bas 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 bas. Ne oldu lan, polisin yanında bir şey yapamıyorum. Oha. Polis bir şey demiyor ama. Biz bu taraftan kaç. Kaç kaydır. Ryder'ı götür. Ryder başını çok belaya sokma ha. İlla başını belaya sokacak. Oha. Adam hala takip ediyor. Dur ya, buradan gitmeyelim. Arabayı da kırdık yani. Allah. Abi çok kötü sürücüler bu ya. Çok kötü sürüyorum ben arabayı. Anam anam, bak görüyor musun? Adama bak. Abi bir park edelim ya Ryder. Saçım güzel oldu yalnız. Şekil saçım aydınlık verdi bana. Yani can. CJ. Dur abi ben bu Tofaş'a bineyim. Neyse, drift videosu arkadaşlar. Drift videosuna çevirmeyelim Allah aşkına. Onu bir ayrı bir şeyde yaparız. Dur bakayım ne diyor. Tabii ne bilmem ne. Diyor abi, bineceğiz mi biz şimdi arabaya? Biz abi Sweet arabasına binmiyoruz. Sweet'in arabasına.
Ya başka bir şey yapamam ya. Araba da bayağı var ya. Abi ben mod mu yükledim ya? Yüklemiş de olabilirim. Ben bu arabayı seçebilirim. Harita sprey boya değil mi? Aynen. Köyümde sprey boya var. Ya diğer videoyu ben bir bölümlük yaptım. Ana burası yapılmış. Bu tarafa gideceğiz de. Nerede orası? Bu mu oldu, ne oldu ya? Ana şuradaymış. Basarak sprey boyayabilirsin diyor. Bazı yerler sakat arkadaşlar. Tam buradan atlıyoruz. Tamam abi. Para da mı veriyor ya? Çıktım ben. Annem Rider ağaç yaptı. Yazıyor. Tamam abi. Onların çetelerini devletini dinliyor. Kendi bölümümüzü yapıyoruz ya. Onlar bizim bölümümüzü yapıyoruz ya. Abi çıktık ya. Keşke şey montaj yapmasaydım. Abi arabayla gidiyoruz. Adam tam nereye sürdü ya. Başka nerede var abi? Döveceğim ben şimdi bunları. Ezeli rakibim ezeli. Beni mi dövecektiniz ha? Şapşik piçler. Gelin abi. Ha? Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Polis molis görürse Allah işi batırır. Full döverim sizi valla. Full. Full.
Öleceğiz şimdi. Ölmeyeceğim. Geber. Öbür abi. Gel sen de gel. Bekle abi. Tamam abi. Şu Ryder'a gidelim biz şimdi. Ryder'a ya. Ryder'a, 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 Ryder, Ryder. Buradan ana Ryder'a gideceğiz. Buradan atlıyoruz değil mi? Sonra abi buradan da atlıyoruz. Hop. Buraya çıkıyoruz. Şuraya. Sonra abi burada da var bir tane sonra. Polis gelmez. Geldi abi Ryder. Senin ne işin var kafamda? Hop, polis çeteleri daha sonra başımız ağrımaz. Hadi arkadaşlar, görevi de bitirdik mi videonun sonuna da gelelim. Arkadaşlar dersiniz şu an Fraps'ta videoya fazla çekemiyorum. Çekebiliyorum ama arkadaşlar canım sıktı. Canım sıkıyor. Yapacak bir şey yok. Abi klavye seslerim çok geliyor. Ona sinir oluyorum ben. Sessiz bir klavye yok zaten. Olsa olsa varsa da bilmiyorum. Neyse. Abi sesleri yüklesek mi ya? Ses olmayınca altyazı da yok. Neyse ben bir bekle. Gidiyorum gel. Yavaş. Tap. Telefona bakalım. Belki facecam videolarda gelebilir ha, söyleyeyim size. Facecam'de pek oradan biraz daha hani facecam'de belki yapmayın. Belli olmaz.
Whatever you say, bitch.
Ne diyorsun abi ya? Neyse abi biz bu videonun sonuna gelelim. Anlaşıldı artık videonun sonu bu kadar olacak. Kaydedelim de videonun sonuna gelelim ya. Diğer videoda kaydetmeden videonun sonuna gelmişiz. Biraz da sorun olmuyor ha, ne güzel. Hop buraya yükleyelim.
Evet abi, tamam. Şimdi arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. 3. bölüme de geleceğiz. Haydi görüşmek üzere.